Cenab-ı Allah nefislerimize hakim olabilmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin.
Amin. Efendim diğer bir sorumuz şöyle. Selamünaleyküm hocam diyor. Oğlum aldığı evi benim üstüme tapu etti. Gelin hakkını helal etmediğini söylüyor. Ne yapmam lazım?
Şimdi gelinin hakkının olup olmadığını bir defa burada tespit etmek lazım. Şimdi şöyle bir yanlış inanış var. Maalesef toplumumuzda bu giderek yaygınlaşıyor. Yani evlenen çiftler birbirlerine malik olduklarını zannediyorlar. Oysa kadın evlenmekle kocasının mülkü olmaz. Koca da evlenmekle karısının mülkü haline gelmez. Ve bunlar evlendiler diye karı koca artık evlilik sonrası edinilen malları ortak edinmiş olmazlar. Efendim bazılarında şöyle bir kanaat var. Mevzuat böyle diyor. Devlet bununla ilgili kanun çıkartmış. Efendim İstanbul Sözleşmesi varmış. Mekke kontratı varmış. Viyana bilmem ittifakı varmış. Bunlar Allah katında geçerli olan şeyler değildir. Kul hakkı en tehlikeli şeylerden bir tanesidir. Devlet mesela şöyle bir kanun çıkartmış olsa bundan sonra kiracılar oturdukları evlerin sahibidirler. Yani kiracılar devlet böyle bir kanun çıkarttı diyerekten oturdukları evlere konamazlar. O evin sahibi olamazlar. İşte bugünlerde mesela devlet diyor ki şu kadar mal sahibi veya ev sahibi kira artışı yapabilir. Kiracılar da zannediyorlar ki bu Allah'ın emri, öyle bir şey yok. Allah devletin yaptığı, kanunların yaptığı şeylerden bize hesaba çekmeyecek. Kardeşim sen bu adamla bir sözleşme yaptın mı? Yaptım. Rızanla mı yaptın? Evet, rızamla yaptım. Bu sözleşme maddelerinde bir haksızlık var mı? Bir zulüm var mı? Yok. O zaman sen bu sözleşmeni yerine getireceksin. Binaenaleyh bu tür şeylerde asıl olan Allah'ın neyi hak olarak verip vermediğidir. Şimdi bir insan hali hayatındayken istediği gibi malının üzerinde tasarrufta bulunabilir. Elbette evli ise çoluğu çocuğu varsa çoluğunun çocuğunun nafakasını temin etmekle yükümlüdür. Nedir efendim bir insanın insanca yaşayabileceği bir nafaka? Efendim bugün fakirlik sınırı olarak, yoksulluk sınırı ve açlık sınırı olarak bir takım müesseseler rakamlar söylüyorlar. Herhalde bugünlerde yoksulluk sınırı 4 kişilik bir aile için 26 bin lira filan diye zannediyorum. Efendim 26 bin lirasını 30 bin lirasını kadına nafaka olarak veriyor. Ondan sonra kadının yok efendim senin daha fazla para kazanıyorsun, o senin kazandığın paralarda da benim hakkım var türünden bir hak iddiasının içerisine girmesi doğru bir şey değildir. Ama kadını aç bırakıyor, açıkta bırakıyor. Efendim kendi ailesinin standartlarında bir hayat sunamıyor. Efendim mesela babasının evinde köşkte yaşıyormuş, hizmetçisi varmış. Evlendiği adam da kadına hizmetçi tutmak mecburiyetinde. Ona göre evlendin çünkü. Ama imkanı var da bu hizmetçiyi tutmuyorsa o zaman vebal altında olur, sorumlu olur. Allah bunun hesabını sorar. Fakat öyle bir şey değildi. Hanımefendi babasının evinde bir hizmetçiyle büyümemiş. Annesi kendi evin işlerini çeviriyordu. Bu kızımız da kendi işlerini evinin içerisinde halledecek. Adam da nafakasını veriyorsa bundan başka yok işte senin filan yerdeki arsanda benim hakkım var, filan yerdeki yatında, katında, uçağında benim hakkım var. Bunlar züğürt tesellisidir. Allah katında hak değildir. Binaenaleyh eğer hak hukuk sıralaması söz konusu olacaksa bir adamın annesine babasına karşı olan vazifeleri, hakları hanımına karşı olan haklarının çok çok üstündedir. Annesini babasını boşayamaz. Yani ben bundan sonra sizin çocuğunuz değilim diye bir feragatname oluşturamaz. Ama hanımıyla geçinemezse kardeşim anlaşamıyoruz, hadi tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna der. Evlendik diye ömür boyu birbirimizin kahrını çekeceğiz demek değildir. Elbette evli çiftler birbirlerinin kahrını dinen, diyaneten çeksinler çekebildikleri kadar. Boşanmak hiç güzel bir şey değildir. Ama şimdi böyle kalkıp da bundan sonra sen annene gitmeyeceksin, babana gitmeyeceksin, annene bir çiçek götürmeyeceksin, babana araba almayacaksın, daire almayacaksın diye adama şart koşmak, bu adamın kendi mülkü olduğunu düşünmektir. Maalesef böyle bir arabesk aşk anlayışı bizim toplumumuzda var. Ya benimsin ya kara toprağın. Yani adam ayrılmış kadından, hala benim karımsın diyor. Madem karındı, niye ayrıldın? Dolayısıyla yani evliliğin sınırlarını bilmek lazım gelir. Evlendiler diye çiftler birbirleriyle helaldirler.
Beraber bir evi paylaşırlar, bir yatağı paylaşırlar ama bütün kazandıkları, kadın mesela kendi mesleği var.
Kadınlar genellikle hocam şöyle düşünüyor, görebildiğim kadarıyla, gözlemleyebildiğim kadarıyla. Erkek diyor, sen diyor dışarıda çalışıyorsun, para kazanıyorsun. Ben de evde çocuğa, çoluğa bakıyorum, ev işlerini yapıyorum. Dolayısıyla diyor ben herhangi bir para kazanmıyorum. Yani ama sen dışarıda çalıştığın için para kazanıyorsun. Dolayısıyla diyor bu senin kazandığın para ikimizin diyor ortak diyor diye düşünüyor.
Doğru düşünüyor. Yani işte bu kadıncağız da düşünelim dışarıda çalışıyor bir yerde. Ne alacak maaş olarak? 15 bin lira alacak. Bu aldığı maaşı ne yapacak? Çoluk çocuğuyla yiyecek. İşte adam veriyor zaten 25 bin lira çoluk çocuğunla ye diye. Dolayısıyla burada nafaka meselesini doğru anlamak gerekiyor. Yani eğer kadın ben sabahtan akşama kadar evde çalışıyorum, dolayısıyla benim nafakam şu kadardır derse buna hakkı vardır. Ben 15 bin lira değil de 25 bin lira nafaka istiyorum. Buna hakkı var. Ama kardeşim ben 25 bin lirayla yetinmem. Sen ayda 500 bin lira kazanıyorsun. 250'si benim, 250'si senin. Böyle bir dünya yok. Binaenaleyh adamın kazandığı mal da sadece kendi çoluk çocuğunun değil ki annesinin de babasının da kendi akrabasının da herkesin hakkı var. Yani bir anne demez mi? Yahu seni ben doğurdum, senin kazandığın her şeyde benim hakkım var. Ama kimse annenin hakkını düşündüğü yok. Sanki bu adam bir taştan dünyaya gelmiş. Sakın annenin yanına gitmeye. Bu artık yani hak hukuk bilmemezliğin daniskasıdır. Bir de kalkmış kocasına işte babana iyilik yaparsan, bir daire alırsan ben sana hakkımı helal etmem. Varsa etme. Bence de varsa hakkını helal etmesin. Ama yoksa da kendisi bir hakka girmiş olur ki kocasına mobbing yaptığı için, manevi baskı uyguladığı için bu da ayrı bir hak sebebidir. Eğer bir kadın akıllıysa kocasının da dünyasını, ahiretini düşünmeli, kendi dünyasını da ahiretini de düşünmeli. Şunu diyebilir bir kadın: bak Ahmet, Mehmet neyse senin annen senin annendir, babandır. Sen onlara iyilik yapmakla yükümlüsün. Ben gelinim, yani nihayetinde yapsam iyi olur ama yapma mecburiyetinde değilim. Fakat sen bana bakma, sen annenin babanın hizmetini yap. Çünkü senin ahiretin onların rızasına bağlı. Annen baban senden razı olursa ahiretini kazanırsın.
Ama annen baban senden razı olmazsa ahiretini kazanamazsın. Ha, buradan şu çıkmıyor. Anneni babanı mutlu edeceksin diye de hanımına eziyet et, kocana eziyet et. Böyle bir şey de çıkmıyor. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sizin en hayırlınız çoluk çocuğuna en hayırlı olandır diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çoluğuna çocuğuna en hayırlı olan oydu. Dolayısıyla ümmeti Muhammed'in en hayırlısı da Peygamber Efendimiz'dir. Ama çoluk çocuğun hatırını gözeteceğim, onlara hayırlı olup hayırlı olacağım diye annesini babasını küstüren bir adam dünyada da ahirette de mutluluk yüzü göremez. Binaenaleyh bu kardeşimize helal olsun. Eğer annenin babanın ihtiyacı var, bir evi yoksa ona bir ev almak imkanı varsa bir evladın vazifesidir. Açta açıkta annesini babasını kira köşelerinde koymak durumunda değil. Nitekim eşillerle olan birlikteliğimiz, ortaklığımız ölünce biter veya ayrılınca biter. Ama anne babayla öyle değil. Binaenaleyh her şeyi yerli yerinde koymak ve değerlendirmek gerekiyor. Bu yönüyle yani bu tür abuk subuk taleplerin oluşmaması için evlenen çiftler evlenirken bir evlilik sözleşmesiyle evlensinler. Yani öbür türlü yasaların verdiği haklar sanki Allah'ın verdiği hakmış gibi kabul ediliyor. Öbür tarafta sanki Cenab-ı Allah bizi dünyada birilerinin koyduğu yasalarla imtihan edecekmiş gibi zannediliyor. Taraflar birbirlerine haksızlık yapıyorlar, zulmediyorlar. Allah muhafaza eylesin. Unutmamak lazım ki Cenab-ı Allah ahirette hesabı dünyayı tanzim etmek üzere göndermiş olduğu yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim üzerinden yapacak. Bu nokta akıllardan çıkmamalı. Vesselam.